Değerli dostlar, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, yüz gün boyunca her gün yeni bir video çalışmamızda bugünkü konumuz bir gencin nasıl mutlu yaşayacağı ve bunun için neler yapması gerektiği üzerinde olacaktır. Çalışma bizden, başarı Allah'tandır. Değerli kardeşlerim, ömür dediğimiz şeyin ne kadar çabuk geçtiğini hepimiz biliyoruz. Hele ki günümüzde yaşamanın ne kadar anlamsız olduğunu ülkece ve dünyaca geçirdiğimiz şu zor günlerde çok daha iyi anladık. Özellikle gençliğimizin kıymetini bilmek hayatımız açısından çok önemli bir şey. Zaman su gibi akıp giderken bu dünyadan göçmeden önce temiz bir geçmiş ve değerli bir yaşamı arkamızda bırakmak için yaşamalıyız. Sevgili kardeşlerim, peki gençler olarak nasıl mutlu yaşamamız gerekir? Bunun için neler yapmalıyız? Şimdi onları sıralıyoruz. Kıymetli dostlar, yaşamaya dair her zaman bir amacımız olmalı. Bu amaç doğrultusunda çalışmalı ve hedeflerimiz yolunda her zaman ilerlemeliyiz. Araştırmalara göre bir amacı olan ve bunun için mücadele veren kişilerin her zaman daha mutlu oldukları tespit edilmiştir. Kötü alışkanlıklardan her zaman uzak durulmalı. Sadece sağlıklı ve uzun ömür için değil, mutlu bir yaşam için de en gerekli kurallardan biri sağlıklı bir yaşamdır. Alkol, uyuşturucu, sigara gibi hem sağlığımızı olumsuz etkileyecek hem de günlük yaşamımızın kalitesini olumsuz yönde etkileyecek alışkanlıklarımızdan kesinlikle uzak durmalıyız. Bunların yerine spor yapmalı, sağlıklı beslenmeli ve daima düzenimizi sağlamalıyız. Hayatımızda başarı istiyorsak düzen ve disiplinin şart olduğunu unutmamalıyız. Değerli kardeşlerim, bizler için huzurun anahtarı olan dinimiz içerisinde yer alan ibadetlerimizi düzenli olarak yerine getirmek için yine mutlu bir yaşam için bir reçetedir. Hayatımızın merkezinde olması gereken kuralların aslında Rabbimizin kitabı Yüce Kur'an-ı Azimuşşan'da olduğunu biliyoruz. İyi bir insan olmak, dinini güzel yaşamaktan ibarettir. Dinimiz hiçbir zaman bizlere kötü bir insan profili çizmez, çizemez. Ya biz eksik anlıyoruz ya da yanlışı biz yapıyoruz. Yoksa İslam kusursuzdur. Mutluluk dolu ve iyilik getiren günlerde tekrar buluşmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.